Filmleri izlediğimiz her an çocukluğumuza döneriz. Yeniden çocukluğunu yaşamak isteyenler için sinemaya damgasını vurmayı başarmış en iyi animasyon filmleri bu listemizde. Çizgi tutkunlarını kendilerine hayran bırakanları sizler için listeledik. Elbette Disney ve Japon yapımları, puanlarıyla zirvede yer alıyor olsalar da bazı zamanlar sürpriz isimlerde en iyiler arasına adlarını yazdırmayı başarıyorlar. Kaç yaşına gelirsek gelelim, hala içimizdeki çocuk bizlere bu senaryoları izlettirmeye ve bizleri o dönemlere götürmeyi başarıyorlar. İşte karşınızda en iyi animasyon filmleri. Evcil Hayvanların Gizli Yaşamı. Evcil hayvanlar biz evde yokken neler yapıyor sorusunu her insan mutlaka bir kere sormuştur. Evcil Hayvanların Gizli Yaşamı tam olarak bu soruya cevap niteliğinde. Evdeki köpeğine arkadaş olarak barınaktan sahiplenilen ikinci bir köpek ve evdeki dengenin bozulması filmin asıl konusu. Bolca kahkaha atacağınız bu neşeli film, akşamı değerlendirmek isteyenler için oldukça ideal. Köfte Yağmuru. Animasyonlar çocuklar içindir demeyi bırakın ve hemen bu filmi izleyin. Köfte Yağmuru, başından sonuna, karakterlerin analizi ve olayların birbirine bağlanışı bakımından, sizi hiç sıkmadan ekrana kitleyecek. Mucit kahramanımız birçok icat gerçekleştirir fakat istediği başarı ve ilgiyi elde edemez. Son yaptığı projesindeki amacı ise suyu yemeğe dönüştürmektir. Yaptığı bazı hata ile gökten hamburger, pizza gibi yemekler yağmaya başlar. Madagaskar. Hayvanat bahçesinde büyüyen dört kafadarın ve peşlerine takılan penguenlerin macerası anlatılıyor. Büyüdüğü hayvanat bahçesinden sıkılan zebra Marty, yakın arkadaşı Aslan Alex, zürafa Melman ve hipopotam Gloria'nın bir anda kendilerini Madagaskar'da bulmaları konu ediliyor. Tavuklar Firarda. üç D komedi filmi olan Tavuklar Firarda, dönemin efsane yapımlarından bir tanesidir. Yumurtlama dönemleri bitene kadar kümes hayatlarında mutlu mesut yaşayan tavuklar, bir anda çiftlik sahibi tarafından kesilmeye başlarlar ve bu çiftlikten kaçmaya karar verirler. Cesur. Prenses Merida'nın güçlü ve asi karakterini gözler önüne seriyor. Asi karakteri yüzünden bir gün, krallığın kutsal geleneğine karşı gelen Merida, krallık topraklarına öfke ve kaos getirir. Sonrasında ise ülkesini kurtarmaya çabalar, ayrıca Cesur filminin Türkçe dublajında da Merida karakterine Beren Saat hayat vermiştir. Rango. iki bin on bir yapımı bu Gore Verbinski başyapıtı, seksen dördüncü Akademi Ödüllerinden Oscar ile ayrılmıştır. Kişilik sorunları yaşayan Rango adlı bir bukalemunun, kurak bir kasabaya yolu düşer ve kendisini buradaki insanlara bir silahşör olarak tanıtır. Sonrasında ise eğlenceli maceralar boy gösterir. Filmin orijinalinde Rango karakterini Johnny Depp seslendirirken, Türkçe dublajda ise Yekta Kopan'ın usta dublajıyla hayat bulmuştur. Mega Zeka. iki bin on yılının eğlenceli hikayelerden bir tanesiydi. Başarısız bir kötü kahraman olan Mega Zeka, Metro şehrinin biricik kahramanı Metro Man'e karşı vermiş olduğu her mücadeleyi kaybeder.
Fakat bir gün şeytani planlarını uygular ve Metro Man hayatını kaybeder, Metro şehrinin yeni kahramanı Megazeka'dır. Bu mavi renkli kahraman hayaline ulaşmış olsa da kısa süre sonra sıradanlıktan sıkılır ve yeni bir süper kahraman meydana getirmeye karar verir. Buz Devri. Efsanevi kurgusal karakterler olan Sid, Manny ve Diego üçlüsünün ilk kez bir araya geldikleri Buz Devri, devam filmleriyle de halen daha büyük bir seyirci kitlesine ulaşmayı başarıyor. Ayrıca sakarlıklarıyla ünlü Scrat'in de dünyayı değiştirmeye başladığı iki bin iki yapımı Buz Devri'de, yediden yetmişe kendini sevdirmeyi başarıyor, yeni devam serileriyle gelmiş geçmiş en iyi filmler arasında yer alıyor. Kung Fu Panda. Hem Türkçe dublajında hem de orijinalinde birbirinden ünlü isimlerin sesleriyle hayat verdikleri Kung Fu Panda, devam filmleriyle de seyircileri büyülemeyi başarıyor. Kung Fu hayranı Po adında bir pandanın eğlenceli ve komik maceralarının konu alındığı film de listemizde en iyiler arasına adını yazdırıyor. Moana. iki bin on altı yılının son çeyreğinde vizyona giren ve kısa sürede tüm dünyada adını duyuran Moana, Auli'i Cravalho ve Dwayne Johnson'ın hayat vermiş oldukları karakterlerle izleyicileri fazlasıyla eğlendirmeyi başarıyor. Aynı zamanda da eğlenceli karakterleri ve özgün senaryosuyla da övgülerin odak noktası haline geliyor. Çılgın Hırsız. iki bin on yılına damga vuran Çılgın Hırsız, Despicable Me, özellikle de Minyonlar ve Küçük Hans ile kalbimizi çalmayı başarmıştı. Kötü adam olarak nam salmaya çalışan Gru, Doktor Nefario ile birlikte haince planlar yapar. Fakat Vector adında ultra kötü biri bu yolda onun karşısına çıkar, yetimhanede büyüyen ve kurabiye satmak için kapısına gelen üç kız kardeşi planlarına dahil etmek ve ayı çalmak isteyen Gru, sonrasında ise bu iyi niyetli üç çocuğun sevgisine yenik düşer. Karma Karışık. Alışılmış prens ve prenses hikayelerini tamamıyla ortadan kaldıran, Rapunzel masalının olağanüstü uyarlamasıyla listemize devam ediyoruz. iki bin on yılında Beyaz Perde ile buluşan Karma Karışık, Tangled, Alman peri masalı olan Rapunzel'den esinlenilmiş olsa da eğlenceli ve etkileyici sahneleriyle seyircileri kendisine hapsetmeyi başarmıştır. Oyun Bozan Ralph. Bir Atari oyununda kötü adam olarak yer alan Ralph, bulunduğu oyunun iyi adamı Felix'in ön plana çıkmasından ve bütün övgüleri Felix'in toplamasından sıkılmıştır. Artık iyi adam olarak gözde karakterlerden biri olmak isteyen Ralph oyununu terk eder ve bir diğer oyun olan Sugar Rush'ı tehlikeye atar. altı Süper Kahraman. iki bin on dört yılında vizyona giren ve seksen yedinci Akademi Ödüllerinden en iyi animasyon film Oscar'ı ile ayrılan altı Süper Kahraman, Big Hero altı, özellikle de konusuyla hayranlık uyandırmayı başarıyor. Savaş robotu yapıp dövüşlere katılan Hero, üniversitede, ineklerin bulunduğu teknoloji grubuna dahil olan abisinin ölümünden sonra, bu ekibi toplayarak yapmış oldukları kahramanlıkları konu alıyor. Shrek. Peri masallarının adeta yeni baştan yazıldığı Shrek, Oscar ödülüne sahip en bilindik ve en sevilen filmlerden bir tanesidir. William Steig'in masalından uyarlanan bu yapım, bataklıkta bir başına yaşayan Shrek adında yeşil bir devin, kral tarafından ölüm kararı verilmesiyle başlar. Shrek ise bu kararı değiştirmek için Duloc Krallığına doğru yola çıkar ve böylelikle amansız bir macera başlamış olur.
Ratatouille. Aşçıların ve restoranların mutfaklarında görmek isteyecekleri en son şey bir faredir. Peki, bu fare aynı zamanda enfes tarifler üretebilen bir ustaysa? Oscar ödüllü olan Ratatouille, Ratatouille, çöpçü çocuk Linguini'nin, bir fare ile yapmış olduğu işbirliği sonucunda dünyaca ünlü bir şefe dönüşme hikayesini konu alıyor. Sevimli Canavarlar. İzleyicileri eğlenceli bir dünya ile tanıştırıyor. Korkutulan insanlarla gemisi yürüyen canavarlar dünyası, gerçekte iyi niyetli bir canavar olan Sully'nin yanlışlıkla kendi dünyasına getirdiği bu adındaki küçük kızla başı derde girer. Çünkü canavarlar dünyası için insanlar salgın hastalıklara sebebiyet verebilirler. Sully, Bu ve tek gözlü arkadaşı Mickey'in hikayesini konu alan bu yapım da tamamıyla içinizi ısıtacak. Hayvanlar Şehri. Gişe rekorlarını altüst eden ve iki bin on altı yılının en iyi filmleri arasına adını yazdıran Hayvanlar Şehri ile listemize devam ediyoruz. Polis olma hayalleri kuran bir tavşanın, tarlasından ayrılıp metropole gitmesiyle başına gelmedik kalmaz, başarılı olmak için mücadele eden tavşan Jody Hopps'un, dolandırıcılık sanatını icra eden Tilki Nick ile yolları kesişir ve kendilerini inanılmaz bir maceranın içerisinde bulurlar. En iyi animasyon film Oscar'ını kazanan Zootropolis de mutlaka izlemeniz gereken yapımlardan bir tanesidir. Yukarı Bak. Hikayesiyle içimizi ısıtan Yukarı Bak, her yaştan insanın ilgisini ve beğenisini kazanmaya devam ediyor. seksen ikinci Akademi Ödülleri töreninden en iyi animasyon filmi ve en iyi film müziği Oscar'ları ile ayrılan Yukarı Bak, eşi Elli hayata gözlerini yumduktan sonra iyice içe kapanık ve huysuz bir yaşlı adama dönüşmesini, sonrasında ise gerçek bir izci olma hayali kuran Russell ile tanışmasının ardından hayallerine yeniden yelken açmasını anlatıyor. Oyuncak Hikayesi. Listemizdeki diğer filmlere göre, en çok gişe hasılatı elde eden filmlerinden biri olan Oyuncak Hikayesi üç, bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana devam eden Oyuncak Hikayesi serisinin en çok izlenen devam filmidir. Serinin ilk filminde küçük bir çocuk olan Andy'nin büyümesi ve üniversiteye hazırlanmasıyla birlikte, oyuncaklar artık onun için tarih olmuştur. Yeniden Andy'nin yanında olmak ve onunla oynamak isteyen Woody ve Buzz ikilisinin diğer oyuncaklarla birlikte yaşamış oldukları macera anlatılıyor. Coco. Bu kategoride izleyeceğiniz en iyi filmlerden biri Coco'nun yapımını Pixar üstleniyor, içinde bolca Meksika kültürü bulacaksınız. Müzisyen olmak isteyen kahramanımızın ailesi müzikten nefret etmektedir. Her şeye rağmen müziği bırakmak istemeyen karakterimiz, ölmüş olan ünlü bir sanatçının gitarını çalmak için mezarına gider, yaptığı yanlış bir hareketten dolayı ölüler diyarına hapsolur. Örümcek Adam, Örümcek Evreninde. Bu zamana kadar ki en iyi Spider-Man filmi diyebiliriz, vizyona girdiği tarihten itibaren çok konuşulan ve övgüler yağan bu yapımı izlemenizi kesinlikle tavsiye ederiz. Komedi, drama ve aksiyonu içinde barındıran senaryosu, size birçok farklı duyguyu aynı anda yaşatacak. Bu arada filmde paralel evrenden dolayı birçok Spider-Man'ı bir arada izliyoruz. Senin Adın. Makoto Shinkai'nin ellerinde hayat bulan fantastik drama türündeki bu yapım da son beş yılın en iyi animeleri arasına adını yazdırmayı başarıyor. Ayrıca Your Name adıyla da bilinen bu Japon animesi, iki gencin görmüş oldukları rüyalardaki sırrı konu alıyor, dramın yanı sıra romantizm türünü de bünyesinde barındıran bu anime de izleyicilerde hayranlık uyandırıyor.
Aslan Kral. bin dokuz yüz doksan dört yılında vizyona giren ve ben dahil dönemin çocuklarının hayranlıkla izledikleri bir yapım haline gelen Oscar ödüllü Aslan Kral, The Lion King, tüm zamanların en iyileri listesinde zirveyi paylaşan yapımlardan bir tanesidir. Şarkılarıyla da oldukça beğeni kazanan bu yapım, halen daha sevilerek izlenmektedir. Wall-E. iki bin sekiz yılının en başarılı, tüm zamanların ise en iyilerinden biri olan Wall-E, insanlar tarafından terk edilen bir dünyada, görevine tam gaz devam eden sevimli mi sevimli bir robotun, keşif için gönderilen Eve adında başka bir robota karşı beslemiş olduğu aşkı konu alıyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın.